Evet, Rıfat Fırat'a teşekkür ediyoruz. Şimdi yanımızda bir konuğumuz var. Birleşim Mühendislik Isıtma Soğutma Havalandırma Sanayi Yönetim Kurulu Başkanı Mesut Altan. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Serdar Bey.
Biraz evvel sizden önce Makine İhracatçıları Birliği Başkanı ile konuştuk. Türkiye'nin makine ihracatındaki artış sizi de tabii yakından ilgilendiriyor. Yani yaptığınız yatırımlarda yerlilik artıyor mu?
Doğru.
Ne durumda? Onunla başlayalım isterseniz.
Tabii ki şöyle, yani aslında baktığınız zaman Türkiye'de özellikle son yıllardaki hem makine sektöründe hem buna bağlı olarak üretim sektöründeki yerlilik oranı, hem yerli ve milli üretimlerin teşviği aslında bizim de içinde bulunduğumuz elektrik ve mekanik sektörünü çok yakından ilgilendiriyor ve bu üstüne katarak da devam ediyor. Eskiden tabii bunlar hepsi işte özellikle Avrupa'dan ve Çin'den, Amerika'dan getirilen ürünlerin artık Türkiye'de yapılabiliyor olması, bunlara uygun makinelerin Türkiye'de üretilebiliyor olması bizim açımızdan, bizim sektör açısından da çok önemli, çok kıymetli ve bunu çok gerçekten de organizasyon anlamında gelişerek devam etmesini biz de canı gönülden istiyoruz.
Şimdi siz de aslında halka arz sürecinde bir araya gelmiştik, konuşmuştuk.
Evet.
Şirketi tanıma fırsatı da bulmuştuk. Ağustos'un 20'sinde gong töreni gerçekleşti. Halka arz oldu. Hayırlı olsun tekrar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Nasıl bir süreç geçti? İlgiyi nasıl buldunuz?
Tabii bizim açımızdan aslında 20 yıllık bir hayalimiz gerçekleşti. 20 Ağustos'ta Gong töreniyle birlikte, yani daha öncesinde talep toplamada bizim açımızdan yani dönem olarak 7 kata yakın bir talep geldi. Bizim yani hedef olarak 2023 olan hedefimize 2 milyar 23 milyonluk bir talep geldi. 354 milyonluk bir halka arz büyüklüğü gerçekleştirdik. Şu anda içinde bulunduğumuz süreç içerisinde halka arzın faydalarını görmeye başladık. Gerçekten de hem şeffaflık anlamında, hem yönetim anlamında, hem de bu organizasyonların daha şirket yapısı içerisindeki özgüven anlamında çok daha iyi noktada olduğunu gördük. Daha henüz daha yolun çok başındayız. İşte yaklaşık 1,5 aylık bir süreç oldu. Ama bunun gerçekten biz kurum olarak da çalışanlar olarak da keyfini ve bir taraftan da hem şirket yönetimi olarak bizlere hem de beraber çalıştığımız bütün çalışma arkadaşlarımıza yüklediği sorumluluğun farkında olarak bu süreci en iyi şekilde, en doğru şekilde üzerine koyarak çalışmaya devam etmeye çalışıyoruz.
Evet, tekrar hayırlı olsun. Şimdi peki çalışmalar nasıl gidiyor? İnşaat sizin ana hani çalışma alanınız değil mi? İnşaat, yatırımlar. Bunların devamı gerekiyor ki sizin de büyümeniz ivmelensin. Şimdi orada durum nedir? Hani inşaat tarafında bir miktar hani ivme kaybı söz konusu. Yatırımlar devam ediyor, büyük ölçekli yatırımlar. Siz bu hangi alandasınız?
Şimdi bizim aslında baktığınız zaman hani inşaatla her ne kadar paralellik gösterse de elektrik ve mekanik taahhüt sektörü olarak söylüyorum. Yaşamın olduğu her yerin içinde varız. Aslında hani bir otoban yapılırken de içinde elektrik var, mekanik var. Bir alışveriş merkezi yapılırken de otel, hastane, endüstriyel tesisler, Bütün bunların hepsinin içerisinde aslında olmazsa olmaz aslında bu binalara yaşam veren, hayat veren elektrik ve mekanik tesisatlar var. Dolayısıyla inşaat dünyasına bir paralellik göstermiş olmasına rağmen onun haricinde yeni inşaatlar haricindeki renovasyon projeleri, yeni inşaatlar haricindeki diğer yatırımlar, ilave büyümeler aslında bizim sektörün ana kollarını oluşturuyor. Coğrafi olarak şanslı bir bölgedeyiz. Yani son 10 yılda baktığımız zaman Türkiye'deki inşaat sektörünün gerçekten çok büyük ivmelendiğini görüyoruz. Yani özellikle şu anda halihazırda geçen sene pandemi döneminde duraklama yaşadığımızı planlanan inşaat sektöründe bizim elektrik ve mekanik taahhüt sektörü olarak büyüme gerçekleştirdiğimizi, bununla paralel olarak da Türkiye'deki yatırımların hız kesmeden devam ettiğini, gerek kamu gerek özel kuruluşların yatırımlarının halihazırda devam ettiği noktada biz önümüzdeki yılları daha geleceğe parlak olarak ve iş hacmi ve potansiyel olarak daha büyük bir yerlere gideceğini, evrileceğini düşünüyoruz.
Hı hı.
Çünkü zaten hani buna baktığınız zaman geçen sene neredeyse ilk çeyrekten sonra 9 aylık bir periyotta 2020 yılı için yaşanan pandemi sürecinde şirket %19'luk büyüme gerçekleştirdi. Bu yıl itibariyle yani 36 itibariyle planlanan hedeflere gerçekleştirdi. Bu yıl itibariyle yine geçen seneden bu zamana yani bu yıl sonu hedeflerimizde %20, %15, %20 civarında bir büyüme beklentisi içindeyiz. Dolayısıyla aslında baktığımız zaman hem şu anda halihazırda ihalede olduğundan işlerle hem bundan sonraki inşaat piyasalarındaki gözlenen hareketlilikle yeni yatırımların gelmesiyle özellikle endüstriyel tesislerin sistem içerisine girmesiyle beklentimiz tabii bu noktada özellikle elektrik mekanik taahhüt sektörü olarak çok yüksek seviyede.
Aslında siz o binalara, yani yapılan binalara o dört duvarının içinin canlanmasını, hayata geçmesini sağlıyorsunuz. Elektrik, bunun içinde ısıtma, soğutma da var.
Evet. Şimdi aslında bizim faaliyet konumuza baktığınız zaman aslında hani bu olduğumuz stüdyoda bu çekim imkanı da dahil olmak üzere ısıtma, soğutma, havalandırma, yangın tesisatı, güvenlik tesisatı, elektrik tesisatı, alçak gerilim, yüksek gerilim, orta zayıf akım sistemleri, teknoloji sistemleri, internet, bunların hepsi aslında bizim ana taahhüt konularımız içinde geliyor.
Aha.
O yüzden aslında çok farklı alanlara, yani şu anda halihazırda İstanbul'da yapılan otellerin halihazırda mekanik tesisatlarını, elektrik tesisatlarını, yine evet Atatürk Olimpiyat Stadı'nı yine bu bizim yapmış olduğumuz projelerden halka arz tanıtım reklamında işte hani Büyükdere Caddesi'ndeki birçok projede emeğimiz var, katkımız var.
Arkada bir stat görüntüsü vardı mesela. Farklı.
İşte Türk Hava Yolları kargo binası, 3. Havalimanı'nda yani dünyanın en modern kargo binalarından bir tanesi olan dan tutun da işte ilk Pera Palas, tarihi Pera Palas Oteli'nden tutun da Olimpiyat Stadı'nın renovasyonuna kadar. Yine aynı şekilde şimdi burada gördüğümüz Sancaktepe'de 45 günde yapılan bunun dünyada örneği yoktur.
Bundan biraz bahseder misiniz? Yani 45 günde
Tabii ki. Tabii ki. Aslında hani genelde bu Rekor sürede yapılmayı genelde Çin'de tabii bu aslında şöyle bir hikaye.
Hani dört duvar yapmak belki hani yapılabilir belki ama
Yani kararı da çok hızlı verilip yani Sayın Cumhurbaşkanımızın evet pandemi nedeniyle özel durum hastanesi veya özel acil durum hastanesi diye belirtilen Sahra Hastanesi diye başlayan 45 günde bir araziyi teslim alınıp üzerinde 6 ameliyathanesi olan 1008 tane yoğun bakım ünitesine dönüşebilen hasta yatak odası olan acil durumlarda işte şu anda hem aşı merkezi olarak hem tedavi, Covid tedavisi için kullanılan bir hastaneyi 45 günde, ki bunun genelde biz hani Çin'de örnek gösterirler.
pandemi nedeniyle.
Hani şu kadar günde otel yapıldı, bu kadar günde.
Hatta aynı dönemde vardı bir tane hastane.
Evet vardı ama onun şöyle hikayesi, yani öncesinde çok uzun bir proje ve planlama dönemi oluyor, yapım süreci oluyor. Bizde bunun hem proje hem planlama hem de yapım süreci toplamda 45 gün oldu. Dolayısıyla aslında pandemi şartlarına baktığınız zaman insanların hani sosyal mesafeye gözeterek düşündüğü bir noktada burada yaklaşık toplam inşaat ekibi olarak 6000 kişilik. Bunun 2500, 2000-2500'ü Birleşim Mühendislik ve Erdem Mühendislik olarak elektrik ve mekanik taahhüt işini yapan bizler olarak 45 gün gibi bir sürede hasta kabulüne başladı.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında bunun birazcık Türk insanının yapmış olduğu fedakarlıkları bunu böyle birazcık daha ön plana çıkartabilir. Çünkü gerçekten de bizim hani bütün başka şantiyelerimizde çalışan arkadaşlarımız bize ulaşarak ya ben bu şantiyede görev almak istiyorum, bu projede görev almak istiyorum. Ailesini, çocuklarını, eşlerini bırakarak 45 gün boyunca burada tamamen kamp alanları içerisinde kalarak bu projeyi bitirdik. Dolayısıyla hani bunun içinde birazcık fedakarlık var, birazcık özveri var, birazcık Türk milletinin neleri yapabileceğini göstermişlik var. Dolayısıyla hani bu gerçekten bizim açımızdan çok böyle evet yeri farklı, çok övündüğümüz, gurur duyduğumuz bir projemiz oldu.
Yeri farklı. Şimdi bahsettiğimiz alanlar içinde hijyenik alan mühendisliği, temiz alan mühendisliğini de gördüm. Bu ne anlama geliyor?
Şöyle Serdar Bey, aslında hatırlarsanız geçmiş dönemlerde Türkiye'de ve dünyada birçok noktada bebek ölümleri olurdu. Özellikle hastane mikrobu denilen ve hijyenik alanlarla ilgili klimatizasyon alanından kapılan işte hastane mikrobu bakterisinden oluşan sıkıntılı ölümler olurdu.
Hı hı.
Şimdi aslında son dönemde özellikle bu hijyenik alanlar konusunda ayrı bir ihtisas alanına dönüştü. Biz şirket olarak yaklaşık 80'e yakın hem özel hastane hem kamuya ait PPP projeleri dahil olmak üzere yaklaşık 4 milyon metrekareye yakın hastane projesi bitirdik. Bu konuda da şöyle bir özellik var. Yani özellikle insan sağlığını birebir etkileyen açık kalp ameliyatlarının yapıldığı, beyin ameliyatlarının yapıldığı, büyük operasyonların yapıldığı hastanelerde belli bir standartta Sağlık Bakanlığı'nın ve dünyadaki ASHRAE standartlarına göre bir kabuller yapılıyor. Burada da hani belli bir sayıda içerideki partikül sayısına izin veriliyor. Bütün bu hastanede, yani Sağlık Bakanlığı bu hastaneleri teslim alırken bütün prosedürü, gerek özel olsun gerek kamu hastaneleri olsun, bütün prosedürü eksiksiz yerine getiriyor. Bizden bununla ilgili testler yapılıyor. İlgili şartnameler sağlandığı zaman orada ameliyat yapılabilir, bu hastane açılabilir izni veriliyor. Son dönemde özellikle Baktığınız zaman Sağlık Bakanlığı'nın şartnameleri gerçekten uluslararası seviyeye çıktı. Bütün yapılan hastaneler dünya üzerindeki birçok projeden çok daha ön planda. Biz bunların PPP hastanesi olarak 4 tanesini yaptık. Yani Adana Şehir Hastanesi, Elazığ Şehir Hastanesi, Bursa ve en son İstanbul'daki Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi. Bunun tabii zamanında yapılırken ki sürecinden özellikle geçen seneki pandemi dönemine geldiğimiz zaman yoğun bakım ünitelerindeki ihtiyacın ne kadar önemli olduğu, hastane ihtiyaçlarının 80 milyonluk nüfusu aşkın bir ülkede ne kadar kıymetli olduğunu, ne kadar önemli olduğunu geçen sene itibariyle de bir kez daha test etmiş olduk.
Şimdi tabii o zaman yani biz tabii dışarıda olduğumuz için çok net bir, yani bilemeyiz tabii ama yani şu mekandaki havalandırmayla hastanenin içindeki ve işte özellikle hani o riskli alanlardaki havalandırma birbirinden farklı.
Tamamen farklı. Sistemleri farklı. Yani ikisinin içerisinde bir tanesinde burada normal insan yaşam alanında belli bir sayıda partiküle izin veriliyor. Ama hastanede özellikle hijyenik alanda bunun belli bir standardın altında olması gerekiyor ki orada açık kalp ameliyatı, enfeksiyon riskini ortadan kaldırmak üzerine bir kurgu olsun.
O zaman bir Ar-Ge de gerekiyor sizin bünyenizde.
Tabii ki. Hem bizim bünyemizde var hem sektör olarak bunu zaten uzun yıllar bu konuda tecrübe etmiş firmaların, projelendirme firmalarının yapmış olduğu projeler var. Bu standartlara uygun olarak yapılıyor. Özellikle dediğim gibi yani hastane konusundaki bu pandemiden sonra bu virüsün bulaşıcılığının azaltılması noktasında da özellikle dış havadan gelecek olan dış hava çevrimleri mesela bu stüdyoda da aynı şekilde, yani buranın havası belli saatte belli bir sayıda çevrim oluyor. İşte bir karışım havalı var, bir de sadece %100 dışarıdan gelen taze havalı sistem var. Bu sistemler hani taze havayı dışarıdan sürekli aldığınız zaman, buradaki havayı da dışarı attığınız zaman pandeminin oluşunda yani işte Covid riskini azaltacak önlemlerle birlikte taze havalı sistemler oluşuyor.
Evet. Peki şimdi burada bir şirketin yani birleşim mühendislik olarak içeride ciddi bir hem işte deneyim, know-how yaşanıyor. Yurt dışında peki neler yapıyor birleşim mühendislik?
Birleşim Mühendislik yani şu an itibariyle yurt dışında teklif verdiğimiz projelerimiz var. Geçmiş dönemde Rusya'da, Azerbaycan'da, Türkmenistan'da, savaş döneminde Libya'da projelerimiz oldu. Orada da belli bir sayıda projeyi bitirdik, teslim ettik. Şu anda hem yurt içindeki pazarın gerçekten işlem hacminin çok tatminkar olması hem de yurt dışı piyasalarındaki son dönemde yaşanan durgunluktan dolayı son birkaç yıldır yurt dışı projelerinde bir Kuveyt'te en son bir Adalet Sarayı projesini yaptık. Ama bu dönemden sonra şu anda halihazırda hem yakın coğrafyada işte mesela Azerbaycan'da Karadağ'ın yapılanmasında şu anda Türk müteahhitlerin görev aldığı projelerde görev alacak. Gerek Libya'da gerek yine Azerbaycan'daki Türkmenistan'daki projelerde Türk müteahhitlerle beraber orada iş yapma potansiyeli oluşuyor. Çünkü şöyle dünyada gerçekten belli bir standartta ve kalitede mühendislik hizmeti veren inşaat firmalarının dünyadaki sıralamaya baktığınız zaman Türkiye'deki firmalar çok önemli yer kaplıyor. Bunların alt tedarikçisi olarak da bizler onlarla beraber dünyanın her yerinde iş yapabilme potansiyeline ulaşmış bir firmayız.
Şimdi bir halka arz süreciniz vardı. Halka arz süreci tamamlandı.
Yatırım planları neler? Yani 2021'in sonuna geldik artık. 2022 için hani ne planlıyorsunuz?
Serdar Bey, bizim halka arzda da izahnamede belirttiğimiz üzere aslında halka arzdan gelen paranın biz ciddi bir miktarını aslında sermaye arttırma olarak şirket sermayesine ilave etmiş olduk. Bunun da yani hem bizim inorganik büyümede yeni şirket satın almaları ile ilgili zaten halihazırdaki mevcut yapı olarak hem elektrik tarafında hem mekanik tarafta bizim işlem hacmimizi genişletecek, karımızı arttıracak ve cirolarımızı büyütecek yeni şirket satın almaları olarak bakıyoruz. İşletme sermayesi olarak zaten bunu kullanacağız dedik ve yapısal finansal olarak daha güçlü bir yapıya dönüşeceğiz.
Hı hı.
Bunun paralelinde baktığınız zaman özellikle Türkiye'deki endüstriyel yatırımlarla ilgili olarak hem yurt içinde hem yurt dışında bu işlere vakıf olan firmaların satın alımıyla, partnerliğiyle ilgili bir çalışmalarımız oluyor. Yani 2021 yılının sonuna doğru veya 2022'nin ilk çeyreğinde böyle bir planlama içerisindeyiz. Yani yeni şirket satın almaları Birleşim Mühendislik bünyesindeki aynı Erde gibi %100 iştiraki olan şirket satın almaları şu anda takibimizde devam ediyoruz.
İçeride dışarıda? Yani
Hem içeride hem dışarıda. Yani dışarıda özellikle uluslararasında hem Avrupa'da hem Orta Doğu bölgesinde iş yapmış, işlem hacmi olan firmaların ihracat anlamında da bize destek sağlayacak firmalarla görüşmelerimiz var, incelememiz var. Tabii siz de takdir edersiniz ki yani bu şirket satın almaları halka arz olmuş bir şirkette belli bir süreler alınıyor.
tabii.
Bunların denetlenmesi, bütün altyapısının oluşturulması, mali ve ticari kurguların yapılması belli bir süreç içerisinde oluyor. Ama plan olarak dediğimiz gibi zaten halka arzda ifade ettiği gibi bu şekilde bir satın alma gerçekleştireceğiz.
Söylemiştiniz zaten. Bu şirkete nasıl bir katkı sağlayacak? Dışarıdan alınan mesela bir şirket satın alma veya işte o pazara girme anlamında mı?
Şöyle tabii ki yani hani belli bir ülkede aslında iş yapma potansiyeli yakalamanız için belli bir süre orada yaşamanız ve oranın şartlarını, doğasını, kurgusunu biliyor olmanız lazım.
Hı hı.
Bizim mesela benzer durum Kuveyt'te de oldu. Yani orada partner firmalarla bir işbirliği içerisinde olursanız oradaki süreci daha kısaltıp daha hızlı bir şekilde hem oranın kabiliyeti anlamında hem iş yapılabilme anlamında hem personel organizasyonuna destek olması adına daha hızlı bir süreç içerisinde o ülkeye yerleşmek adına bizim açımızdan tercih ettiğimiz yönler olur. Çünkü Birleşim Mühendislik de zaten Erde'yi 2013 yılında %100 hisselerini satın alarak aslında Birleşim Mühendisliği'nin içine kattı.
Hı hı.
Dolayısıyla Birleşim Mühendislik olarak hani şirket satın almasını geçmiş yıllarda tecrübe etmiş firma olarak bunun bize çok ciddi şekilde pozitif katkısı sağlayacağını düşünüyoruz.
İstihdam anlamında ne kadarlık bir istihdam sağlıyorsunuz?
Şu anda Birleşim Mühendislik ve Erde'de toplam alt yüklenicilerimizle birlikte 5000 kişilik bir ekipten oluşuyoruz.
Hı hı.
Özellikle yani bu 2021 yılının son çeyreğinde olması planlanan ihalelerle tekliflerimiz var. Şu anda bu tekliflerin hani genelde inşaat sezonu böyle kış aylarında birazcık daha İhalelerin sonuçlanıp önümüzdeki senenin yaz aylarında çok hızlanması açısından belli bir periyottadır.
Hı hı.
Dolayısıyla yani bu yıl sonuna kadar hedefle almayı planladığımız şu anda halihazırda işleyiş olarak backlog'umuzda yaklaşık 650-700 milyon TL civarında bir backlog'umuz var. Devam eden işlerimiz var. Bunu inşallah yıl sonuna doğru hani 1 milyar TL'nin üzerine çıkartmayı planlıyoruz. Kontrat büyüklüğü olarak zaten 1 milyarın üzerindeyiz ama hani backlog olarak da yeni alacağımız projelerle yıl sonuna kadar bunu bu rakamın üzerine geçeceğini ümit ediyorum.
Tabii yani sizin gibi şirketler için, yani daha doğrusu içeride büyümenin sağlanması için projelere, yeni projelere, büyük projelere aslında ihtiyaç var. O büyük projelerin devamı gerekiyor. Pandemi döneminde yatırımlar durmadı, yatırımlar devam etti.
Doğru.
Dolayısıyla siz de çalıştınız. 2021 bir hareketlilik söz konusu. 2022'den beklentiniz ne bu anlamda? Nasıl bir hoş yani işte çip krizini kimse tahmin edemez. Yani pandemiyi kimse tahmin edemez. Çip krizini tahmin edemez. Tedarik konusunda şu anda mesela sıkıntılar söz konusu. İngiltere'nin en büyük 3. Limanında kilitlenmiş durumda. İngiltere bambaşka bir dünya yaşıyor şu anda. Tahmin etmek zor ama hani sizin bu ortamda gördüğünüz bir tarafta enerji krizi, bir tarafta tedarik konusunda yaşanan sıkıntılar. Sizin beklentiniz, tahmininiz ne?
Şimdi tabii ki yani 2000 şöyle, yani biz aslında bu tip konuda birazcık şanslı ülkelerden bir tanesiyiz.
Yaşadıklarınız aynı zamanda.
Hani bizde iş gücü anlamında bu potansiyel her daim oluşmuştur. Hani biz halihazırda şu anda bahsettiğim 650-700 milyonluk backlog'umuzda hani işte İstanbul'da çok büyük bir alanda yapılan İstanbul Uluslararası Finans Merkezi'nde halihazırda devam eden 4 tane projemiz var. Zaten bu 2022'nin sonu 2023'ün ortalarına kadar devam edecek projeler. Mevcutta yeni aldığımız projelerin haricinde, yani yeni şu anda halihazırda yapmakta olduğumuz projelerin haricinde önümüzdeki yıl Sağlık Bakanlığı'nın yani şu anda ihaleyi yapmış oldukları ve ihale sürecinde elektrik ve mekanik safhalara geldiği yaklaşık 7-8 tane şehir hastanesi projeleri var. Bu projeler de hani gerçekten ciddi boyutta yüksek metrekareli işler, yani 300 bin 400 bin metrekare. İşte Trabzon'da var, Hasdal'da var, Samsun'da var, Urfa'da var. Yani bunların hepsi Sağlık Bakanlığı tarafından ihaleleri yapılmış hastane projeleri olarak. Yine aynı şekilde baktığınız zaman kamusal alan olarak yine birçok kamu alan projeleri var. Endüstriyel yatırım olarak işte geçenlerde temeli atılan Adana'daki polipropilen hattı var. Bir taraftan nükleer, Mersin Akkuyu'da nükleer santral yapılıyor. Yani baktığınız zaman aslında ülkenin her yerinde Kanal İstanbul yine aynı şekilde keza inşaat sektörünün yine büyük bir proje organizasyonu içerisinde gerçekten çok ciddi bir potansiyeli olacak.
Kanal İstanbul.
Aynı İstanbul Uluslararası Finans Merkezi'nin birkaç kat büyüklüğünde bir etki yaratacak bir organizasyonda. Dolayısıyla hani 2022 yılında da biz hani şu anda hem elimizdeki işlerin devamlılığı anlamında hem de yeni gelecek projeler anlamında biz inşaat piyasasında biz kendi adımıza bir büyüme beklentisi içerisindeyiz. Zaten bütçelerimizi de ona göre yapıyoruz. Şu anda dediğim gibi hani bu yıl itibariyle biz yaklaşık 650-700 milyon civarında bir bütçe Ciro'yla kapatacağız. Önümüzdeki yılda bunun hani normal şartlarda %15, %20 bir büyüme gerçekleştirme ki şu anki yapılan ihalelerde de bunun hani pozitif verisini görerek bunu söylüyorum.
Bunu söylüyorsunuz.
İnşallah 2022 yılında en azından bizim bazı dengelerin için sadece Türkiye'de bizim için değil, bu dünyadaki emtiaların fiyatlarının artmasından kaynaklı ve tedarik krizinden kaynaklı dünyada yaşanan bir global sorundan bahsediyoruz. Ama bunun minimum etkisiyle Türkiye'de bu pazardaki, inşaat pazarındaki büyüme gerçekleşecek diye düşünüyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz. Birleşim Mühendislik Yönetim Kurulu Başkanı Mesut Altan, çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
İzninizle yayını beraber kapatalım. Çok sağ olun geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, ekonomi notlarını burada noktalıyoruz. Yatırım dünyasında birazdan hemen karşınızda olacağız.